Gamlanır deli gönlüm, bülbül ötmez viranelerde. Senden gayrısı yok, sensiz gözüme iner perde. Allı pullu beyaz duvaklarda bir gelin, lapa lapa bir kar yağar, bülbüle hasret yedi verenlerin üstüne, hem de bembeyaz.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين.
İnsanoğlu bilirsiniz, hepimiz farkındayız. Beşik ile tabut arasında geçen ömrümüz kara toprağın bağrında sonlanıyor. Ondan sonra da sonsuz bir hayata doğru yolculuğumuz devam ediyor. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ında böyle buyurur. Küllü nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Her canlı mutlaka ölümü tatacaktır.
Biz her yıl burada tertiplediğimiz programla, beraberinde bir dizi programlarla aslında bu acıyı yenilemek, tazeleyerek sizleri yeni baştan bu hüzün deryası içerisine daldırmak niyetiyle bu programları yapmıyoruz. Bir farkındalık oluşturmak, bir bilinç oluşturmak ve depremle birlikte deprem ve sebepleri elimizde olmadığı için Cenab-ı Hakk'ın dünyaya takdir ettiği bu tür doğal afetlerin çıkış sebepleri çoğu kez biz yaşayan beşerin ve insanların elinde olmadığı için elimizde olan alabileceğimiz tedbirleri gerçekleştirirken bazen sizlerin bizleri, bazen bizlerin sizleri uyarmak suretiyle, dikkatlerini depreme çekmek suretiyle oluşturmaya çalıştığımız farkındalıktan dolayı bu programları yapıyoruz.
Göreve Erzincan'da 11 ay önce başladığımda Erzincan'da bu acıyı çok yakinen yaşamış, yakınlarını kaybetmiş bir arkadaşımız bana şunu söylemişti. Sayın Valim, Erzincan öyle bir yerdir ki toprağın altında yatanların toprağın üstünde daha çok olan bir şehirdir. Yani bu şehir, biraz önce müftümüz de söyledi, şehitlerin yattığı, iki büyük depremde neredeyse şehrin tamamının kaybedildiği topraklardır. 39 depreminde Erzincan ve civarında yaklaşık 40 bine yakın insanımızı kaybetmişiz. Şehir küllerinden yeniden doğmak için, yeniden bir şehir oluşturmak için çok gayret sarf etmiş ve gerçekten bunu da başarmış. Yeni bir yerleşim yerinde yeni bir şehir kurulmuş ama maalesef yine 1992 yılında 13 Mart'ta bir Ramazan akşamında yine bir acıyla sarsılmış ve yine çok sayıda insanımızı kaybetmişiz. Bugün aramızda da biliyorum epey sayıda insanımız bu depremde maalesef yakınlarını kaybetti ve bu acıyı hala içimizde yaşıyoruz. Ben bu vatandaşlarımızı, bu depremde, bu depremlerde kaybettiğimiz insanlarımızı rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin diyorum, mekanları cennet olsun. İnşallah Allah bu topraklarda, ülkemizde bize bir daha bu acıları yaşatmaz.
Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin.
Diyelim ta orada direkt defnolmuş, sonradan bilgisi geliyor.
Neler düşünüyorsunuz? Neler
Hiçbir şey düşünmüyorum. Allah'tan gelene hemen. Ondan geldi, ne diyek ya. Nasıl şükür.
Hepimiz oraya gideceğiz. İnşallah hepimize de onlarla şefaat olur. Hepimizin de onlarla orada buluşmamız Allah nasip eder. Başka ne diyeyim?